Bu yılın sonuna reklamlara falan bakarsanız 5G'ydi, yok dünyayla her tarafla irtibat kuruyordunuz. Ama işte internet altyapısı bizi yine bu hale getiriyor. Bu değerli seyircilerimiz de yanlış anlamasın. Bu Tele2'nin altyapı hizmetlerinden falan değil. Bu işte bu iktidarın internetinin ne kadar kötü olduğunu, geliştirmediğinin, yatırım yapmadığının göstergesi.
Evet, peki bu iktidarda neler oluyor o zaman? Yine o sorumu sorayım çünkü bir Hakan Fidan, işte Bilal Erdoğan şeklinde böyle bir kutuplaşma ve hafif bir çekişme varmış gibi geliyor bana. Hatta Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanmasının arkasında Hakan Fidan'a yönelik operasyon olduğu da söyleniyor. Hakan Fidan'ın gidici olacağı da söyleniyor. Yerine İbrahim Kalın geçecek dedi Mustafa Balbay. En azından böyle bir Ankara'da konuşulan konulardan birisi olarak söyledi. Senin herhangi bir duyumun var mı? Hakan Fidan ve Ali Yerlikaya'nın değişeceğine yönelik bir takım söylentiler var. Ankara'da konuşuluyor bütün bunlar ama tabii nereye kadar? Çünkü her zaman bu türlü şeyler konuşulur ama uzun vadeye yayılır genelde Erdoğan tarafından.
Evet.
Ya toptan bir operasyon yapar, yani öyle tek tek bir operasyon yapmadı şu ana kadar Erdoğan. Hani bir kişiyi alıp yerine başka birisini koymak yerine bir toptan çözüme girip hani yeni yılda yenileniyoruz şeklinde belki böyle bir şey yapabilir. Ne diyorsun?
Evet, onun hazırlığı yapılıyor ama Hakan Fidan'ın şöyle bir özelliği var. Hakan Fidan, şimdi çok geçmişe gitmeyelim Hakan Fidan'ın. Ama TİKA'dan sonra Başbakan Müsteşarlığı, Müsteşar Yardımcılığı, sonra Müsteşarlığı, efendim MİT Başkanlığı vesaire böyle önlenemeyen merdivenleri 8'er 10'ar çıkan bir yapısı vardı. Ve kimileri bizim hafızamızı balık hafızalı zannediyor ama Ahmet Davutoğlu başbakanken seçime gidilirken Hakan Fidan MİT Başkanlığı'ndan istifa edip milletvekili adayı olmak istemişti.
Millet. Evet.
Ve Recep Tayyip Erdoğan ne dedi? Hayır dedi, olmaz. Benim sırdaşım. Ama sırdaşıyla arasına galiba bir takım soğuk rüzgarlar esmeye başlamış. İşte son geçtiğimiz günlerdeki tutuklamalarda işte Ekşioğlu vesaire bunlarla ilgili de Hakan Fidan'a yakın olduklarına dair ciddi iddialar var. Hakan Fidan'ın işte oğluyla ilgili bir takım iddialar var. Tabii şimdi bu İslamcı gelenekte Bu yani tarikatlarda, İslamcı kuruluşlarda dışarıdan liyakat vesaire filan denmez. Aile içerisinden mutlaka bir veliaht bulunur. Hatta yani tarikat deyimiyle posta oturan kişi, işte imamın, tarikat şeyhinin yerine geçecek kişi aile içerisinden seçilir. Bu birçok bunu şeyde de yaşadık, hem Mahmut Efendi hem de işte Adıyaman'da, Menzil'de de yaşadık. Çeşitli tarikatlarda da hep tanık olduk. Yani bunlar işte parti içerisinde şu taraf güçlü, bu taraf güçlü. Süleyman Soylu için bir dönem söyleniyordu. Onun pili bitti. Onun da işte Kıbrıs vesaire ile ilgili ciddi iddialar yüzünden onun da şeyi olmadı. Bize gelen bilgiler yani Bilal Erdoğan üzerinde bir kararın alındığı, bu kararın Erdoğan'ın yakın çevresine de tebliğ edildiğine dair ciddi ipuçları var. Hakan Fidan tabii bir anda işte böyle hızlı hızlı yükselmişti. Erdoğan'a çok yakın olduğu zannediliyordu. Ama o da işte Bilal Erdoğan'a veya işte bu karşı olduğu için o da şimşekleri üzerine çekti. Şimdi Bilal Erdoğan üzerinde bir mutabakat var. Zaten AKP'de tek adam var. Tek kişinin sözü geçerli. Dolayısıyla bir veliaht, parti içerisinde bir alternatif gruplardan falan söz etmek mümkün değil. En fazla şu olur, üçüncü dönem kuralına takılanlar olur. Onlar yeniden aday olamayacağı için küserler. Efendim başka yerlere geçebilirler, şu bu. Ama yani AKP'nin içerisinde istifa etmek gibi bir mekanizma da kaldırıldı. Çünkü görevden affını isterler. İstifa yoktur. Her birinin çünkü yani dosyası bilinir, şeyleri bilinir, zaafları bilinir, ne şekilde susturulacağı bilinir. Böyle bir baş kaldırma, bir muhalefet, bir klik orada olması mümkün değil. Ama dediğim gibi Hakan Fidan'la ilgili ciddi iddialar var. Ve Tayyip Erdoğan bu iddiaları daha fazla kaldıramayacağını ifade etmiş yakın çevresine. Önümüzdeki günlerde işte bir kabine değişikliği ki çok yıprandı, bu kabine de çok yıprandı. Yeni yıl geliyor. Yeni Ben hep söylerim, belki tekrara düşüyorum diye seyircilerimiz kızabilirler. Yeni sihirli bir kelimedir Zeynel abi işte. Yeni yıl, yeni araba, yeni ev, yeni otomobil, yeni cep telefonu değil mi? Yenilenmek. Dolayısıyla bir yenilik, yani yeni bir kabine, kabinedeki bir yenilikle bir nefes almaya çalışacak. Çünkü Erdoğan'ın işi zor. Devlet Bahçeli ortaya bir zoka attı. Yani ne ucundan tutabiliyor ne sahiplenebiliyor. Ama öte yandan da İmralı su yolu yapıldı. Bir anda işte Suriye'nin durumu ortada. Hemen Karadeniz'de durum ortada. Bu kadar gergin bir ortamda yani karizmasını, Tayyip Erdoğan karizmasını yeniden hatırlatmak için sıkı bir çalışmaya girebilir. Bu da vitrindeki değişiklikler ve tasfiye demeyelim ona. Çünkü orada tasfiye edilmek bile, affedilmek bile kendilerine göre kutsal bir şey zannediyorlar. Erdoğan ama yani kesin kafaya koymuş Hakan Fidan'ı.
Peki şunu söyleyeceğim Yavuz, ilginç. Tabii Hakan Fidan'ın değişmesi mümkün. İşte yerine İbrahim Kalın getirilmesi ki yine Hakan Fidan gibi onun da sırdaşı. Hakan Fidan'a yönelik bir takım iddiaların ön plana çıkarıp da işte kabinedeki değişikliği gerekçe göstermesi de mümkün. Hakan Fidan'ın Washington Büyükelçiliğine gönderilmesi de mümkün. İşte orada sana ihtiyacımız var diye ki böylesine konuşulan şeyler de var Ankara'da olabilir. Burada Bilal Erdoğan'ın AKP Genel Başkanlığı'na getirilmesi konusuna parti içinde nasıl bakılıyor? Şimdi benim gördüğüm kadarıyla son birkaç aydan beri teşkilatın başına, AKP teşkilatının başına yine Bilal Erdoğan'ın en yakın arkadaşlarından birisi getirildi. Sonuçta parti de hazırlandı, hazırlanılıyor yani sonuçta.
Evet.
Bilal Erdoğan yani babadan oğula bir yönetim şekli. Türk halkı nasıl bakar, Türkiye'de herkes nasıl bakar buna demiyorum ama en azından parti içerisinde ya ne yapıyoruz? Bir saltanat mı sürecek, bir padişahlık mı? Babadan oğula ki Türkiye'de tutmadı. Hiçbir zaman Turgut Özal'ın oğlu parti başkanı olmak istedi, tutmadı. Erbakan'ın oğlu şu anda Fatih Erbakan hani %3'lerde, %4'lerde bir oran yakalayabiliyor ancak ki orada bir gelenek var. Normalde sahip çıkarlar, milli görüş geleneği falan. Bu Türkiye'de tutan bir şey de değil şu ana kadar.
Fakat bir hatırlayalım. Tayyip Erdoğan'a işte birinci Tayyip Erdoğan, Tayyip Sultan, Padişah, ikinci bilmem ne falan diyorlardı. Bunlar da kendilerini milliyetçi, mukaddesatçı falan zanneden bu camia, bu padişahçılık, bu saltanatçılık çok önemli. Ya düşünebiliyor musunuz? Dizilerden etkilendiler. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Mustafa'yı boğdurduğunu yeni öğrendiler. Yani bunlar tarihi televolesini biliyorlar. Bunlar işte bu dizilerdeki gibi zannediyorlar her şeyi. Oysa gerçek daha farklı. Ve ısrarla bir Osmanlıcılık. Bunu işte Ankara Büyükelçisi ve Orta Doğu'daki Amerika'nın Orta Doğu özel valisi de diyor ki sizin ne ulus devletle ne işiniz var, gelin Osmanlı döneminde olduğu gibi işte dini konularda şey yapın, ulus devlet olmayın. Evet, bunlarda bir padişahçılık var. Yani yandaş televizyonlara bakıyorsunuz, başta TRT olmak üzere o kadar çok tarihi dizi var ki ama hiçbirisi de tarihin gerçeğini yansıtmıyor. Tarihin televolesini yansıtıyor. Padişahlık meselesini seviyorlar. O ona devretsin, o buna devretsin. Seviyorlar bu işi. Bir saltanat kurmak. Hatta örnekler veriyorlar. Diyorlar ki ya demokrasinin beşiği İngiltere'de bile kraliyet var. Ya İngiltere'de kraliyet var da kralın ne yetkisi var yani? Ne yetkisi var? İşte Belçika'da öyle, diğer Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde evet krallar var ama semboliktir, onların yetkisi, icra yetkisi bile yoktur. Yani Bilal Erdoğan evet şu anda AKP örgüt, teşkilat dedikleri örgütlere hakim. Milletvekillerinin önemli bir bölümü ne hakim. Sırası geldiğinde, çünkü babası da her işe koşturamıyor. Güvendiği kişiler bazen işte böyle kendisini dinlemiyorlar veya görevlerini tam yapamıyorlar. Bu yüzden Bilal Erdoğan partinin şu anda fiilen başına geçmemiş olsa bile gözlemliyor ve birçok şeyi de kontrol altında tutuyor.
Evet. Emine Erdoğan'ın da istediği oğlunun getirilmesiymiş. Damatlara sıcak bakmamış. Sonuçta bir ara böyle damatlardan çok bahsediliyordu ama
Bu seste yine bir problem var.